Herkese merhaba <clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün P U B G'nin ikinci bölümünü çekeceğim. Umarım inşallah beğenirsiniz. <clears throat> Pardon, konuşamadım. <clears throat> Kusura bakmayın, ben biraz hasta oldum da. Şöyle sesi arttıralım biraz. Evet arkadaşlar, bekliyoruz şu an. Neyse, olmadı, yapacak bir şey yok. Bize klasik değil de eğlenceden savaşa girelim bakalım. Şuradan burada bir şey ha kullanılamazmış. <clears throat> Evet. Evet, girdi. Evet, giriyor. Evet, girdi. Şöyle ben beşini ah. Ay boşa atlayalım bakalım. Hadi bakalım. İnternette biraz sıkıntı yaşayabilirim. Yani kusuruma bakmayın. Pardon arkadaşlar. Bildirim geldi.
Evet, ben kar doksan sekiz de bayılttı. Atlayalım bakalım. Hadi internet bir bayağı kastı. Anca inebildik. Tam var mı bakalım? Yok. Yanlışlıkla vurdum. Ha, gördüm adamları. İşte ben böyle arkadan saldırıyorum ki korksunlar. Evet arkadaşlar, yolluyorum bombayı. Yolluyorum, nereye yollasam. Evet, yolladım. İnternetten dolayı birazcık belki kötü gelip bildiğiniz üzere gördüğünüz üzere bombası beni kazara uğrattı. Evet, adam şöyle bir yardım diyelim. Öldüm, öldüm. Şöyle bir atlayalım. Atlamıyor. Atlasana. Atlamıyorlar. Neyse arkadaşlar, kusura bakmayın internetten dolayı. Görüşürüz.